Merhabalar. Öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olan küçük kap şekilde göründüğü gibi yüzmektedir. Küçük kabın tabanına bir delik açarsak ne olur? Bunu bir inceleyelim bakalım. Şimdi şu andaki resimde madem böyle yüzüyor, buna etki eden kaldırma kuvvetiyle kabın ağırlığının eşit olması gerekir. Yani en başta ilk fotoğraf, en başta kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Hatta kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir mg'dir. Biraz da detay yapalım. Peki ben burada minik birkaç delik açarsam ne olur? Buradaki su kabın içine dolmaya başlar. Kabın içerisine su girdiği için kabın ortalama öz kütlesi büyür. Şimdi ilk başta diyordu ki öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olan küçük bir kap. Mesela bu kabın demirden yapıldığını düşünün. Normalde demirin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olduğu için hemen batması beklenir. Ancak gemiler de böyle yapılıyor. Siz demirin öz kütlesi büyük olmasına rağmen hacmini artırdığınızda batan kısmın hacmi çok büyüdüğü için öz kütlesi çok küçülüyor tabii hacim büyüdükçe. Yani şu mantık, şu mantık, şuraya mı yazayım? D eşittir M bölü V. Tamam. Demirin öz kütlesi hep aynı. Ancak sen bunu balon gibi yapıp içini havayla doldurduğunda, hacmini çok çok büyüttüğünde kütlesi aynen kalıyor. Hacmi çok çok büyüdüğünde öz kütlesi hala demir olsa da içi havayla dolduğu için öz kütlesi küçülmüş gibi görünüyor. Yani baştan alacak olursak kabın içerisine su girdiği için kabın ortalama öz kütlesinde bir artış olur. Yani artık kabın öz kütlesi demirin öz kütlesine dönüşür kap tamamen batınca. Su yüksekliği burada azalır. Neden? Şu anda kabın bakın batanı şöyle sarı renkle boyayayım. Diyelim ki şu kadar bakın. Şurası batan. Şu an için. Ancak bu kap dibe battığında batan ne kadar? Kabın dibe batmış olan resmini çizmeye çalışayım. Şurada kabın dibe batmış hali. Ve batan dediğiniz şey sadece bu yeşille çizdiğim şey. Otomatikman ne oldu? Batan kısmın hacminde bir azalma oldu. Bu da kaldırma kuvvetini azaltmaz mı? Yani sizin kaldırma kuvvetiniz azaldı. Ağırlık değişmedi. Dikkat dikkat. Kaldırma kuvveti ve ağırlık arasındaki ilişki, ağırlık aynı ağırlık, cisim aynı. Fakat kaldırma kuvveti azaldığı için denkleminiz artık bu şekilde değil. Ağırlık kaldırma kuvvetine göre daha büyük. Başka bir deyişle kaldırma kuvveti azalmış oldu. Başlangıçta kap su tarafından kaldırılabildiği için su yüzeyinde kalıyor. Bu durumda kaldırma kuvveti kabın ağırlığına eşit oluyor. Yani özet olarak. Kap delindiğinde içeri su girince kabın ortalama öz kütlesi, yani demirse demirin öz kütlesine eşit oluyor ve suyun öz kütlesinden büyük olduğu için kap batıyor. Kabın batması demek artık kaldırma kuvveti ağırlığı kadar olmaması demek. Yani daha az olması. Buradan kaldırma kuvvetinin azaldığı anlaşılır ve sıvı yüksekliğini sorarlarsa sıvı yüksekliği de kesinlikle azalır.